Arkadaşlar selamlar. Ee, bu videoda size Amazon'dan sipariş verdiğim PlayStation beş kolunu modifiye etmek için bir parça var. Ee, onu tanıtacağım. Aynı zamanda da yaparken izleyeceksiniz hızlandırılmış şekilde. Bu yapacağım parça koldaki e, plastikimsi tıklama hissiyatını yok edip mouse'umsu tıklama hissiyatını ekliyor arkadaşlar. Yani mekanik bir PlayStation beş koluna çevireceğiz kolumuzu. Tabii önceden paket içeriğine bakacağız arkadaşlar. İlk defa yurt dışı sipariş verdim bu arada. Umarım içerisinden farklı bir şey çıkmaz. Şöyle bir çıktı arkadaşlar. Extreme Rate isimli ürünümüz. Evet, şu ana kadar her şey yolunda gidiyor. Doğru kutu. Bakalım içindeki eklenen parçalarımız tam mı? Buradan bandından açıyorum. Şöyle bandını açtık. Kutunun da şurasından açtık mı? Gayet güzel muhafaza edilmiş bir görüntü var arkadaşlar. Başka da bir şey yok kutunun içerisinde. Evet, bu açtığım ürün B D M sıfır on ve sıfır yirmi <clears throat> versiyonlarıyla uyumlu PlayStation beş e, DualSense cihazlarıyla alakalı bir ürün arkadaşlar. Zaten ne olduğunu anlamışsınızdır söylemek istediğimden. Şimdi içerisinde tabii parçalar var. E, bu parçaları yavaş yavaş yapım aşamasında kullanacağız zaten. Burada bir de kitapçık yollamışlar. Gamer Manual isimli uyarı kitabı var. Bunu okumayız zaten. At gitsin. E, ayrıyeten de çok güzel haber. E, kolu açma ile kapama ile alakalı içerisinde aparatlar var. Buna sevindim. Ayrıca bir de tornavida da yollamışlar. O da çok güzel. Vardı tornavidamız ama yollamaları da ayrı bir incelik. Yedek vida yollamışlar bu arada. Evet. Güzel. Ve zaten asıl işimizi görecek ürün bu arkadaşlar. Extreme Rate. Mevzu şu. Anlamışsınızdır herhalde. Şöyle Ses gelmiyordur size muhtemelen ama mouse tıklaması hissiyatı yaratan bir e, PlayStation beş kolunu dönüştüren bir eklenti arkadaşlar bu. Üstündeki e, şeridi çıkartıyorsunuz, kendi şeridini ve bunu ekliyorsunuz. Bunun sayesinde yön tuşlarına basarken, bunu dövüş oyunlarında kullanıyoruz biz daha çok. E, daha net bir e, yön kabiliyeti kazanıyor kol. Bakalım e, yapım aşamasında herhangi bir sorun yaşayacağız mı? Sağlıklı şekilde gerçekleştireceğiz mi? Hadi bakalım geçelim bunun yapım aşamasına. Siz bu videoyu hızlandırılmış şekilde izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, e, yaptığımız işlemi anlatıyorum şimdi. Bu e, kare, üçgen, yuvarlak, X tuşlarına içine e, Extreme Rate'den gelen plastikleri koydum. Yani bunların içine ayrıca plastik sığdırıyorsunuz. Yön tuşlarının içerisine de yine onların gönderdiği e, plastik yapısını koyuyorsunuz. Bu şekilde oturuyor tam olarak. Şimdi kolumuzu montaj yapacağız. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, kolumuzun e, yapım aşamasını tamamladık. Montaj aşamasını tamamladık. İçerisindeki bütün parçaları taktık. Vidalarını sıktık. Şu anda da e, Tekken sekiz oyunundayız. E, bizi belki başka oyunlar için izleyenler de olabilir. Ama ben aktif olarak Tekken sekiz oynuyorum. Şimdi Tekken sekizin kontrol kısmına girdik, yani kol kısmına girdik. Şimdi kolumuzdaki tuşlar sağlıklı çalışıyor mu? Check button input kısmından bunu kontrol edeceğiz arkadaşlar. Evet. Aşağı, sağ, sol, yukarı, çarpı, yuvarlak, üçgen, kare, R bir, R iki, L bir, L iki. Evet, doğru yerlerde doğru tuşu basıyor. Böyle çapraz yapıyoruz, çapraz yapıyoruz, yukarı çapraz. Gayet sağlıklı bir şekilde tuşlarımız çalışıyor arkadaşlar. İşlem başarılı olmuştur. Ee, ben gerçekten bu ürünü şimdiden çok beğendiğimi söyleyebilirim. Ama tabii ki bunun bir zamanı var. Yani tecrübe edeceğim ben bunu. Ee, bu da hemen olmaz tabii ki, bir hafta iki hafta falan sürer gibi düşünüyorum. Şöyle üç beş hareket yapalım bakalım. Evet, testlerde gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, inputlar gayet başarılı. Tabii ki kolun yapısı değiştiğinden dolayı uzun süredir plastik yapısında oynuyorduk. E, tıklama yapısına geçtiğimiz için bir tık alışkanlık süresi de var bunun için. E, ben bu ürünü size arkadaşlar tavsiye ederim. E, şöyle tekrardan gösterelim. Extremerate Amazon'dan satın almıştım. Yani on bir günde mi ne geldi arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. E, normalde çarşamba günü gelmesi lazımdı bana. Cumartesi geldi. bir, iki, üç, dört, beş. beş gün erken geldi yani, öyle söyleyeyim. Ee, şey alsaydım ne derler? Kargo ekstra ödeseydim, ekstrem kargo yapsaydım D H L'de daha hızlı gelirdi. Ee, on bir günde de geldi. Zaten benim ekstradan bir tane daha PlayStation beş kolum vardı arkadaşlar. Yeni almıştım bunu. Bu da benim çok eskiden kullandığım bir PlayStation beş kolumdu. Bu da hurdaya kaldırılmasın diye ekstra bir böyle bir şey yapmak istedim. Ee, iki türde kolum olmuş oldu. Hem plastik e, şeyinde. Hem plastikli düzende hem de mekanik düzende, tıklamalı düzende böyle bir kolumuz oldu. Şimdi bunu neden yapıyor oyuncular? Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar normalde bu tıklamalı düzen Razer gibi kollarda oluyor. E, PlayStation kollarında olmuyor maalesef. PlayStation bu işe girmiyor. P S'e. O yüzden bizim de ellerimiz, parmaklarımız uzun süredir bu yapıya alışık olduğu için bu tarz modlamalar yapabiliyorsunuz. Bu da sizi daha rahat ettiriyor ve kol ömrünü de uzatıyor yani. Plastikten daha uzun süre tıklama ömrüne sahip olduğu için bu tarz e, eklemeler yapabiliyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Eğer fikirleriniz, yorumlarınız varsa aşağıya belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yayınlarda görüşürüz. Bay bay.